Ekmeğe gelen zam değil de genel olarak her şeye 3 katı zam gelmiş durumda. İnsanların alım gücü düştü maalesef. Ülkemizde de çok ciddi bir israf sorunu var. Mesela kırsal yerlerde yaşayan aileler var. Bunların nüfusları yüksek olduğu için günübirlik atıyorum 10 kişilik bir nüfus günde iki defa ekmek alırsa 20 tane ekmek yapıyor. Bu da 120 TL'ye mukabil ediyor. O açıdan da gerçekten çok zor bir durum. Zaten işsizlik sorunu had safhada, insanlar perişan bir halde. Bir an önce yetkililerin bu konuyla ilgilenmeleri lazım. Özellikle devlet erkanının ciddi bir şekilde bu israf sorununa bir el atması lazım. Devlet tasarruf yapması lazım. Bu şekilde giderse insanlar gerçekten çok zordalar ama daha da zorlaşacağa benziyor işler. Onun için yani ben bir esnaf olarak şunu söylemek istiyorum. Bu iş sadece bizimle bitmiyor. Gerçekten evine bir tane ekmek götüremeyecek insanlar da var. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Bir an önce de bu işe bir çözüm gelmesini istiyoruz. Biraz da yani avam tabakasını tepeden bakmasınlar. Onların yaşam şartlarını göz önünde bulundurarak onlar da o şekilde yaşamaya bir gayret etsinler bir zahmet. Hani kendileri her şey şafşata içinde, bir lüks içinde yaşıyorlar. Aldıkları maaş bir tane asgari ücretlinin aldığı maaşın 10 katı. Yaptıkları hiçbir şey de yok. Bu pencereden de bir baksınlar, biraz empati kurup vicdanlarını bir sorgulasınlar. En azından hani ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz, bu insanlara yaptığımız bu muamele, bu zamlar bizi nereye taşıyacak? Bunun da bir muhasebesini yapsınlar, şapkalarını önüne koysunlar. Yani bu şekilde giderse bu toplumun sonu hiç iyi görünmüyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Öyle diyelim.
Gelen zamları biz de fazla istemiyoruz gelmesini ama bu durumda baktığınız zaman en çok ezilen şey fırıncılardır.
Yani enflasyonun karşısında ezilen en çok kitle fırıncılardır. Yani ekmeğin zamı, gıdanın zamı, işte diyorum ambalaj geldi, kağıttır, şudur, budur, uncu her hafta farklı bir fiyatla zam veriyor. Ama biz buna hiçbir şekilde önüne geçemiyoruz. Yani kimse, hiçbir yetkili bunun karşısına geçemiyor ve ilk defa %100, %50 bir zam geldi ekmeğe. Bu vatandaşı etkileyecek ama yapacak bir şey yok. Ya şimdi herkes tepkili. Yani mesela insanlar sadece ekmek ekmek değil ki. Yani hangi markete gidersen git her gün farklı bir fiyatla karşına çıkıyor. Onun dışında yani bakıyorsun piyasaya, mesela akaryakıta gelen zam aynı gün una, oduna, şuna buna yansıyor. Yansıdığı zaman fırıncı zaten biz bir yıldır zarar ediyoruz. Yani biz işi bırakmayı düşünüyoruz daha doğrusu, bu dereceye geldik. Şimdi bu zam da bizi kurtarmayacak. Şimdi ekmeğe zam geldi, uncular başlayacak zam yapmaya, oduncu zam yapmaya başlayacak, ambalajcılar zam yapmaya başlayacak ve bu gittikçe maliyet artacak. Yine fırıncılar zarar etmeye başlayacak. Yani hiçbir şey yani bunun üst düzeylerin elini bu taşın altına koyması lazım. Yani bir şekilde durdurması lazım. Yok. Onlar zam yapıyor. Fırıncı buğdaycılar zam yapıyor, oduncular zam yapıyor, ambalajcılar zam yapıyor. Zam yaptıkları zaman haliyle herkese yansıyor. Ama en çok ezilen kitle fırıncılardır. Yani bizim yetkililerde tek istediğimiz şey akaryakıtın düşmesi ve buğday tahıl anlaşmasının devam etmesi, yani unun, buğdayın ucuza mal edilmesi ve insanların tekrar uygun fiyata ekmek yemesi. Ama yok. Kesinlikle kimse elini taşın altına bırakmıyor. Herkes kaderine terk edilmiş. Her gün farklı bir fiyat, farklı. Uncular eskide 10 lira 5 lira zam yapıyordu. Şu an torba başına 100 lira 200 lira zam geliyor her hafta. Yani bu maliyeti geçecek. Yani yetkililerin de bu işin önlemini alması lazım ama yetkililer de tahmin etmiyorum bu işe önlem almasını.
Neden?
Çünkü yani kimse oralı olmuyor. Yani en büyük bizim problemimiz akaryakıt. Akaryakıt indirim olduğu sürece her şeyin fiyatı düşecek. İnşaat malzemesi öyle, gıda öyle, market öyle, fırın öyle, hepsi artıyor.
Yani sadece ekmeğe değil, bütün gıda malzemelerine üst üste zamlar geliyor.
Evet ama ekmek temel ihtiyaç.
Ekmek aynen temel ihtiyaç olduğu için yani sıkıntılı bir durum. Bu şekilde olmasa zaten devletin harcamış olduğu bütçeler ekmekten ya çıkaracaklar ya vergiden çıkaracaklar. Zaten biliyorsunuz mazot da bayağı bir zam yedi son günlerde. Zaten çiftçiler, ben kendim de çiftçiyim. Tarla ekip biçiyorum. Ekmek ekip biçiyorum. Yani onda da büyük sıkıntı yaşıyoruz. Mazot alamıyoruz. Mazot alsak da yani bu unu değirmene götürüp değirmenden çıkarması ne kadar masraf tutacak? O da ortada. Yani ekmeğin temel ihtiyaç olması halinde bu kadar zam geliyorsa bunun bir tartışılması lazım iktidar, muhalefet arasında.
Her gün zam geliyor, biliyorum. Hatta akıt yakıta geliyor, her şeye geliyor. Her patates, soğan, her şey geliyor. Ha. Şimdi bir de tavuk eti alamıyor bir. Çok gariban olur, gariban ne düşünüyorsun? Elə olur mu? İnsan biraz vicdanlı olur ya. Herkes. Ne diyecek? Yetkililere kimse, yetkililer ne yapacak işte?
Yetkililer de bir şey yapamazlar. Yetkililer hiç burada seçim geldiği zaman herkes geliyor, konuşuyor. Seçim bitti, her şey bitiyor.
Zam gerekli zaten. Un başını almış gidiyor. Zaten bu zam gelmeseydi arkadaşlarımızı işten çıkarmak zorunda kalırdık. Bütün fırıncılar, bütün genel Van'daki bütün fırıncılar son zamanlarda çok sıkıntıydı. Hatta bir iki tane fırın kapattı. Bu zam zorunluydu. Biz de zaten bu bir ay içinde bayağı bir içeri girdik. Gerekliydi bu zam bence. Her şey başını almış gidiyor, yetişemiyoruz. Şimdi una %100 zam geldi hanımefendi. Şimdi daha öncesinde una zam geldiğinde %15, %20 bir zam gelirdi. Şimdi %100 zam geldi. Bu yüzden bizi çok sıkıntıya soktu. Ne kadar çalışsak da dükkanı çeviremiyoruz.
10-15 kişiyiz. Bu 15 kişiyi nasıl şey yapacağım ben? Bu ekmeği nereden getireceğim, vereceğim bunları? Şimdi benim maaşım var. Yaşlı maaşım var. Yaşlı maaşım 1 milyar 500 milyon veriyor. O da hepsi yani tam vermiyorlar. Biz Müslümanız. Niye beni böyle yapıyoruz, böyle eziliyorsun, böyle şey yapıyorsun?
Ekmeği zamlanır şey yapsınlar, indirsinler, sabitlesinler. Zam olmasın, zamsız olsun her şey.
Bu ekmeğe zam gelmiş. Bu fakir fukara nasıl yapacak? Ne edecek? İşsiz adamlar var. Bu adamlar ne yapacaklar? Bu işsiz adamlar perişan oldular. Mazotun litresi oldu 30 milyon, 35 milyon.
40 milyona geldi.
Millet perişandır. Millet durumu hoş değil. Bu nasıl olacak? Bunun çaresini yapın.